Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için karnıyarık tarifimi hazırlıyorum. Püf noktalarını, tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Burada beş adet orta boy patlıcan var. Patlıcanları alırken orta boy olarak seçtim. Siz de bu şekilde orta boy seçerseniz tam bir kişilik olacaktır. Patlıcanların önce baş kısımlarını bıçak yardımıyla kesiyorum. Daha sonra soyacak yardımıyla şeritler halinde kabuklarını soyuyorum. Patlıcanları temizlemeden önce bol suda güzelce yıkadım. Ardından kabuklarını soyduktan sonra da tekrardan yıkıyorum. Patlıcanlar e, bahçe patlıcanı olmadığı için kara suyu çıkmayacaktır. Tuzlu suda bekletmiyorum. Siz dilerseniz bekletebilirsiniz. Kabuklarını soymuş olduğum patlıcanların ortalarına bıçak yardımıyla çizikler atıyorum. Hem bu sayede kolay bir şekilde pişecektir, hem de içini doldururken kolay bir şekilde açılacaktır. Şimdi çizikler atmış olduğum patlıcanları bol suyun içerisine batırıyorum. Ardından suyunu sızdırıyorum. Patlıcanlar çekirdeksiz olduğu için tuzlu suda bekletmiyorum. Şimdi peçete yardımıyla kuruluyorum. Kızartırken mutlaka kuru olmasına dikkat edelim. Bütün patlıcanları kuruttum. Şimdi üzerine bir miktar tuz serpiyorum. Ve tuzun patlıcanların her yerine gelmesi için elimle ovuyorum. Uygun bir tavanın içerisine bir su bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Orta ateşte kızgın yağın içerisine patlıcanları ilave ediyorum. Mutlaka kızgın yağın içerisine ilave edelim. Bu sayede patlıcanlar fazla yağ çekmeyecektir. Patlıcanları kızartırken başından ayrılmıyorum. Ara sıra arkasını önünü çevirerek patlıcanları kızartıyorum.
Kızaran patlıcanları kağıt havlu sermiş olduğum servis tabağına alıyorum. Bu sayede fazla yağını alacaktır. Bütün patlıcanlarımı aynı şekilde başından ayrılmadan kızartıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Patlıcanları kızarttım. Şimdi fırın kabının içerisine alıyorum. Ben bu şekilde dikdörtgen borcam kullandım. Dilerseniz yuvarlak fırın kabına da koyabilirsiniz. Aralıklar bırakarak fırın kabının içerisine diziyorum. Kızartmadan önce patlıcanlara çizik atmıştım. Görmüş olduğunuz gibi bu sayede kolayca içleri açıldı. Kesmiş olduğum kısımları üst tarafa getirerek kaşık yardımıyla açıyorum. Şimdi hemen karnıyarığın iç harcını hazırlamaya başlıyorum. Burada iki yüz elli gram orta yağlı dana kıyma var ve bir adet büyük boy soğan, bir adet doğranmış kapya biber, iki adet doğranmış sivri biber var. Soğanları ince ince doğrayarak başlıyorum. Kapya biberleri daha önce doğradım. Burada sizleri fazla sıkmamak için kapya biberlerin doğranışını göstermedim. Sadece soğanları ince ince doğrayarak sizlere gösteriyorum. Sivri biberleri derin dondurucudan çıkardım. Yazdan hazırlamıştım. Sizlerin de derin dondurucusunda varsa kullanabilirsiniz. Eğer yoksa taze sivri biberden iki adet doğrayabilirsiniz. Karnıyarığın içerisine domates kullanmıyorum. Mevsim olduğunda kullanıyorum. Şu an mevsimi değil. Bu yüzden kullanmıyorum. üç diş de sarımsakları ince ince doğruyorum.
Geniş bir tavanın içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ilavesi yaptım. Ardından üzerine iki yüz elli gram orta yağlı dana kıymayı ilave ediyorum ve sürekli karıştırarak kıymaları kavuruyorum. Kavrulmuş olan kıymaların üzerine beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Kıymalarınız yağlıysa bu miktar değişebilir. İnce ince kıymış olduğum soğanları da ilave ederek karıştırarak kavuruyorum. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra üzerine kapya biber ve sivri biberleri ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. beş altı dakika boyunca soğan ve biberleri de kavuruyorum. Bu arada üzerine de bir kapak yardımıyla kapatıyorum. Soğan ve biberler kavrulduktan sonra üzerine baharat ilavesi yapıyorum. Kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, karabiber ve tuz ilavesi yaptım. Miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen tekrardan karıştırıyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra üzerine yarım demet ince ince kıymış olduğum maydanozları ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Karnıyarığın iç harcını hazırladım. Şimdi ocaktan alıyorum ve patlıcanların içerisini dolduruyorum. üç dört yemek kaşığı kadar iç harçtan patlıcanların içerisine ilave ediyorum. Bol iç harcından ilave ederek bütün patlıcanları aynı şekilde dolduruyorum. Karnıyarık yemeğimin son aşamasına geldik. Şimdi salçalı sosunu hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir kabın içerisine bir buçuk yemek kaşığı biber domates karışık salça ilave ediyorum. Ve üzerine üç su bardağı ılık su ekliyorum. Ve karıştırarak salçayı açıyorum. Ardından kaşık yardımıyla hazırlamış olduğum salçalı sudan karnıyarıkların üzerine iki üç yemek kaşığı kadar ilave ediyorum. İç harcını hazırlarken salça ilavesi yapmadım. Bu şekilde hazırlamış olduğum salçalı sudan karnıyarıkların üzerine ilave ediyorum.
Ve kalan suyu fırın kabının içerisine döküyorum. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında yirmi beş dakika boyunca pişirdim. Ve artık fırından aldım. Fırın ısısı değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Fırından aldıktan sonra üzerine maydanoz yapraklarıyla süsledim. Ve artık karnıyarık yemeğimiz servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi davet sofralarınıza, misafirlerinize hazırlayabileceğiniz muhteşem bir ana yemek. Şimdi sizlere de ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Yanına bir pirinç pilav ve cacıkla harika bir yemek. Muhteşem lezzetli karnıyarık yemeğimin tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.